Gördüğünüz üzere buradan alabiliyoruz. Hemen Ersoy'umuz gelmiş. Ersoy'umuzu kasiyer ilk kanında güvenlik olarak aldık. G B'ye selamımızı çaktık. Son suyu da barista olarak alalım buradan. Hepsi de yerleşti gördüğünüz üzere. Sipariş doğru gidecek. Şimdi boyları boyları küçük kaldı. Bunların kesinlikle Lamine Yamal'la bir alakası yok. İleride değişici için güvenliğimiz bize buradan sinsi sinsi bakmaya devam ediyor. Başka neler ekledik? Ortada duran modern sanatı saymayabiliriz. Çünkü onu sonraki dönemlerde ekleyeceğim. Aha bakın mesela biri geldi. Tekerleğimizi buradan pisletenleri tak diye temizliyoruz. Sopamızı değiştireceğiz. Şu an emanet gibi duruyor. Farkındayım. Hepsi düzelecek. Onun dışında evet, ufak bug'lar oluyor gördüğünüz üzere. Bunlar gidecek ileride. Toparlayacağız bunları. Şimdi görmezden gelin. Böyle pis koku olunca tak diye bunları temizliyoruz bu spreyle beraber. Kapat bunu, bu çok önemli değil. Ha bak biri mesela konsolu bozmuş, gördünüz mü? Hemen alıyoruz. Alamıyoruz. Heh. Elon Musk'ın Tesla testi gibi oldu biraz ama neyse. Sonra konsolumuzu tamire başlıyoruz mesela böyle tak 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 diye. Tamam. Onun dışında da artık böyle cilalı bir tabelamız var. Açık kapalı yapabiliyoruz hoş bir şekilde. Müşterilerimiz ona göre gidip gelecek. Bu hafta eklediklerim bu kadardı. Sizin görmek istediğiniz şeyleri ve geliştirmem gerekenleri söylerseniz sevinirim. Gene pisletenler de olmuş burada hemen. Tak diye temizledik gitti. Dediğim gibi çoğu placeholder niyetinde bunları geliştireceğim. Tabii ki de böyle kalmayacak. İzlediğiniz için teşekkürler.